Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta oyun içerisinde F P S drop'u, anlık takılma, mermi yediğinde donma ya da ilerlerken anlık drop gibi problemlerin nasıl önüne geçinebileceğinizi ve nasıl yapabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Etap etap ilerleyeceğiz. Önce Windows üzerinden yapacağız. Sonra oyuna giriş yapmak için belirli bir iki üç kod göstereceğim arkadaşlar sizlere. Oyun içi grafik ayarlarınızın nasıl olması gerektiğini sizlere anlatacağım. Bu şekilde etap etap ilerleyeceğiz. Ee, ilk olarak Windows'tan başlayacağız. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar ya da anlatayım. İlk olarak Windows yedi ve Windows sekiz kullanan arkadaşlar varsa öncelikle Windows ona yükseltmelerini tavsiye ediyorum. Tabii ki sistemleri yeterli olmayabilir, sistemleri elverişli olmayabilir. Biliyorsunuz günümüzde, e, oyunlara artık eskisi gibi öyle dört beş ayda bir değil, artık aylık, bazen haftalık, bazen günlük bile güncelleme gelebiliyor. Bu güncellemeler sayesinde Windows onun, e, tabanı oyunlar için daha uyumlu olduğu için Windows on ve on birden bahsediyorum bu arada. Windows yedi ve Windows sekizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hatta Steam geçen, e, Windows yedi ve Windows sekizden artık elini ayağını çekeceğini de söyledi. Eğer bu şekilde kullanan arkadaşlar varsa sistemlerini Windows ona veya on bire yükseltebilirler. Önceliğimiz her zaman söylediğim gibi arkadaşlar Windows'un güncel olması, yani şu anki oyunların, e, yazılım tabanlarına uyması. Windows yedi ve Windows sekiz için kimse artık kolay kolay, e, artık desteğini kesiyorlar. İlk olarak bunu söylemek istedim. Diğer bir şey ise arkadaşlar, tabii ki Windows'umuzda klasik olarak arama çubuğuna geldiğimizde burayı grafik ayarları olarak yazıyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi donanım hızlandırılması, C P U zamanlamasını açıyoruz. Ben bunların hepsini kapattım. Şu an sizler için tek tek sıfırdan yapacağız. Bunu yaptıktan sonra buraya bir göz atlıyoruz arkadaşlar. Ee, ben de tabii ki S S D olduğu için, tabii ki S S D'de çok büyük bir fark arkadaşlar, onu da söylüyorum. Ee, hemen Steam'in dosyasına giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben de C'de programlar x seksen altı Steam, Steam Apps Common, Rust, buradan Rust'ı seçiyorum ve ekliyorum. Seçeneklere tıkladıktan sonra bakın şu an Windows kararına bırakıyoruz. Güç tasarrufu buradan yükseği seçip kaydediyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki bilgisayarını yeniden başlatmak zorundasınız. Yani bunu yapıp direkt Rust'a girmeyin, bilgisayarınızı bir yeniden başlatın. Bu işlemi yaptıktan sonra burayı kapatıyorum. Sonrasında tekrardan arama çubuğuna geliyorum. Buraya bir denetim masası yazıyorum. Buradan sistem ve güvenlik, sisteme geliyorum, aç diyorum. Buradan gelişmiş sistem ayarları, buradan bilgisayar donanım gelişmiş kısmına geliyorum. Buradan ayarlar diyorum. Benim normal şu an kullandığım sistem ayarları bu şekilde arkadaşlar. Denetim, yani ben bu şekilde kullanıyorum. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz veya buradan kendinize nasıl, e, rahat ediyorsanız o şekilde de tasarlayabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra tamam diyoruz, kapatıyoruz.
Sonrasında e, burayı kapatıyorum arkadaşlar. Diğer bir işlemimiz ise Nvidia grafik ayarları. Ben e, çok ince detayına giren arkadaşlar var. Çok ince ayar yapan arkadaşlar var. Ekran kartınızın ve sisteminize bağlı olarak bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim şu an kullandığım ayarlar bunlar arkadaşlar. Ortalama F P S'im ile yüz seksen beş bazen yetmiş beşe kadar düştüğünü gördüm. Ancak modlu sunucularda F P S birazcık daha düşer çünkü yapıların çok devasa olduğu ve birden fazla base olduğu için bu sıkıntı yaratabilir. Bu ayarları tekrardan e, güncel olarak benim şu an kullanmış olduğum ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bunu kendinize göre veya da benim şu an kullanmış olduğum ayarlara göre kullanabilirsiniz. Bu işlemi de gösterdiğimize göre arkadaşlar artık Steam tarafına geçelim. Arkadaşlar Steam tarafına geçiyoruz. Steam'de yapmanız gereken işlemleri, kodları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi buradan tabii ki otomatik olarak Steam'e bir girelim. Şimdi benim burada görmüş olduğunuz gibi ben şu an kendi kodlarımı sildim. Burada genel kısmında başlatma seçenekleri mevcut. Benim zaten şu an otomatik olarak e, şey üzerinde, Discord üzerinde F P S yükseltme, oyun içi hatalar, bütün hepsini ben detaylı şekilde açıkladım. E, işinize yarayan kodlar olabilir, işinize yarayan şeyler olabilir. Bu sizler için hangisi ise siz o şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar minimum burada şöyle bir şey var. Hemen buradan görev yöneticisine tıklıyoruz. Buradan e, benim sistemim bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi çekirdek sayım altı olduğu için buraya altı yazdım. RAM sayım on, şey, mantıksal işlemler on iki görmüş olduğunuz gibi. RAM on altı gigabayt olduğu için ben şu küsürü kullanmasını istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi on dört bin üç yüz otuz altı. Buradan itibaren arkadaşlar şöyle alıyorum ve pardon, evet şöyle alıyorum. C T L C görmüş olduğum gibi benim sistemime göre uyarlayabileceğim, yapabileceğim en iyi mantık bu. Yani RAM sayıma göre, çekirdek sayıma göre ve bilgisayarımın özelliklerine göre başlatmasını istiyorum. Buraya geliyorum, yazıyorum, burayı kapatıyorum. Şimdi Rust'a gireceğim. Arkadaşlar oyunumuza giriş yaptık. F P S'i en iyi nerede test ederiz? Tabii ki build sunucusunda <laughs> test ederiz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük bir build sunucusundayız. Ben küçük bir base yaptım. Kodlarımızı gireceğiz. Yeni güncel grafik ayarlarımı sizlerle birlikte teker teker inceleyeceğiz. Girmemiz gereken bazı kodlar var. Onları birlikte gireceğiz. Ne işe yarıyor? Hepsini teker teker sizlere anlatacağım.
Ee, ilk olarak arkadaşlar öncelikle grafik ayarlarımıza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir şu an güncel grafik ayarım mevcut. Ee, bunlar ne işe yarıyor beraber inceleyeceğiz. Görüş alanı görmüş olduğunuz gibi arka taraftan da alanımız genişliyor. Bu ise arkadaşlar şöyle bakın, nereden baksanız e, bayağı bir çerçeveyi büyütüp küçültüyorsunuz. Bakış açınız büyüyor. Bunu ne zaman kullanırsınız? Fight'a girdiğinizde sandık, e, sandık diyorum, loot aradığınızda daha iyi görmek için bu şekilde görebilirsiniz. Kafa sallanması, nişangah, bunların hiçbir şekilde F P S'te bir alakası yok. Çıplaklık bunların hiçbir şekilde yok. Yıkım parçacıkları arkadaşlar iki yüzde olursa daha iyi olur. binde daha çok böyle tahtalar uçuyor. Raid atarken taşlar uçuşuyor, demirler uçuşuyor. Görüyorsunuz. iki yüze çektiğinizde eski sistem direkt olduğu gibi gidiyor. R G B aydınlatma ister istemez, e, çok büyük base'lerin yanından geçiyorsanız ki biliyorsunuz süslemeyi şey yapmayı biliyorlar. Kapatabilirsiniz. Bunlar da sizler için ideal. Kullanıcı arayüzüm bu şekilde arkadaşlar. Bu zaten sizin normal bu şekilde kullandığınız şeyler. Burada hiçbir şekilde F P S ile ilgili bir şey yok. Kontroller, sesler burada yok arkadaşlar. Ekrana geldiğimizde bin dokuz yüz yirmi bin seksende oynuyorum ben. Tabi sizin ekran kartınızın ve monitörünüzün büyüklüğüne göre bu ölçek değişebilir. F P S, daha iyi F P S almak istiyorsanız ki alışkınsanız, eski C S'ciler bilir ki <laughs> adamı büyütüp şeyi küçültmek istiyorsanız buradan tıklayarak F P S'inizi birazcık daha yükseltebilirsiniz. Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi burası arkadaşlar. Biliyorsunuz ki, e, bizim için F P S, beş F P S, on F P S'in bile çok büyük değeri var. Normalde ben, e, High'da oynuyorum. Medium alma sebebim şu arkadaşlar. Medium sadece girdiğim sunuculara göre değişiyor. Onun açıklamasını şöyle yapayım. Örnek veriyorum. Build yapacağım zaman, yani bir base tasarlayacağım zaman, sizler için bir içerik çekeceğim zaman tek başımaysam öğretici veya eğitici veya update'ten bahsediyorum oyun içi. Daha çok High'da kullanıyorum. E, bu videoyu çekeceğim zaman ki şu an bir sunucudan çıktım. Yani P V P ve büyük bir ihtimal official sunucusunda oynadığım için medium ayar benim için ideal. High o kadar benim için önemli değil. Benim zaten biliyorsunuz hayatta kalmak, hayatta tutunmak, Rust'ta raid yememek. O yüzden medium ayarlar benim için önemli. Yani ben size şunu demek istiyorum arkadaşlar. Eğlenceli bir iş yapıyorsanız, yani işte base yapıyorsanız high'ta çekin. Grafiğinizi yükseltin. Ama P V P'ye gidecekseniz bunu medium'a çekin. Bu kadar. Grafik kalitesi.
Çizim ölçeğine bu arkadaşlar şu an birde. Ben bunu bir kademe düşürdüğüm an bakın şöyle bir gördüğünüz gibi tost makinesi gibi oldu. O yüzden arkadaşlar bunu birde tutun. <laughs> Elinizden geldiği kadar. Çünkü gözünüz bozulmasın. Gelelim gölge kalitesi birde arkadaşlar. Benim şu an en iyi F P S alabileceğim. Gölge e, kademesi bu benim kapalı. Azami ölçek ışıkları kapalı. Su kalitesi kapalı. Su yansımaları kapalı. Ama bakın normal sanki hepsi yüksek ayardaymış gibi. Ha, bunu yükselttiğiniz zaman ne oluyor? Su böyle değil de tam böyle dalga şeklinde geliyor. Bizim için önemli değil. Bizim için F P S önemli. Gelelim gölgelenci düzey arkadaşlar üç yüz bizim için ideal. Sebebi şu arkadaşlar. Ağaçlar bazen yokmuş gibi gözükebiliyor. Ateş ediyorsunuz ama yapı var. Halbuki yapıyı ateş ediyorsunuz. O yüzden bilemiyorsunuz. O sebepten bu üç yüzde ideal arkadaşlar. Görüş mesafesi bin beş yüzde ideal. Gölge mef-, mesafesi aynı şekilde binde ideal. Eş yönsüz süzme, uzaklık açısı haritalandırması. Bu şimdi şöyle, bu biliyorsunuz arkadaşlar yeni eklenenlerden. Bu hiç gerek yok. Dokulara derinlik, illüzyon yüksek derecede etki eder. Bunlar sıfır. Bizim için F P S önemli. Burası binde arkadaşlar biliyorsunuz küresel işleme mesafesi. Yani şöyle baktığınızda buradan işte örnek veriyorum, e, her tarafı mesela balıkçılık şeyini görebiliyorsunuz. Limanı görebiliyorsunuz. Bunu düşürdüğünüzde bakın mesafe daha da şey oluyor. Yükselttiğinizde daha şey görüyorsunuz. Yani eskiden minikopter kullanırken pat bir anda önünüze bina spamlanıyordu. Artık o devir kapandı, spamlanmıyor. O sebepten bu şekilde binde. Gelelim parçacık kalitesi arkadaşlar sıfır, bizim için önemli değil. Eşya kalitesi yüzde ideal, ağaç kalitesi iki yüzde ideal. Bunlar bu şekilde kullanarak F P S'inizi daha da iyi yapabilirsiniz. Görüntü efektlerine gelelim. Keskinleştirme ve viyetlenme dışında hepsi kapalı arkadaşlar. Deneysel, hatta bunu da off'a çekeceğim. Normalde off'ta. Görmüş olduğunuz gibi. Gelelim deneysele. Tıkanıklık ayırma, gölge teması, bunların hepsi bu şekilde arkadaşlar. Optimize edilmiş yüklemeyi bunu partiyel yaparsanız S S D'lerde sunucu giriş yaparken daha az yükleme ve sorun yaşıyorsanız arkadaşlar bunu partiyel alın. Artık sunucular eskisi kadar hızlı girmen, eskisi kadar yavaş girmenize gerek yok. Hızlı bir şekilde girebileceksiniz artık. Diğer bir güncellememiz ise, yani kodumuz ise arkadaşlar bakın şimdi bunları ben bir kaldırayım. Beraber bir daha sıfırdan nasıl yapacağınızı göstereceğim. Evet, şöyle bir kapatalım. Bunları sırasıyla vuralım. Şimdi mesela bunu kıracağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yapı parçacığım iki yüzde olduğu için böyle. Normalde daha çok çıkıyor. Bunu görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Taşlar, metal ve H Q. Şimdi bunlar Bizim için önemli mi? Yerine göre değişir. Biz şu an F P S'i ne kadar yükseltirsek o kadar iyi. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl kam-, komple kapatacağız? Benim küçük bir not defterim var. Şunu şöyle alıyorum. Hemen konsoluma yapıştırdım. Şimdi bunu kırdığımda bakın şöyle gitti. Gitti, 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 gitti. Şimdi bunun bize ne gibi bir F P S artışı olacak? Şimdi bunun iki türlü var. Birincisi büyük yapılar yıkıldığında biliyorsunuz böyle çatı, roof her şey yıkılıyor. White cap'lar her şey yıkılıyor. İkinci avantajı ne arkadaşlar? Bu efekt rakibinizde açıksa o duvarın yıkıldığı animasyonu görecek ama siz direkt rakibi göreceksiniz. Yani ben oraya eğim alacağım. Duvarın kaybolmasını bekleyeceğim. Bu kodu kullanan rakip ise zaten duvar anlık olarak yıkıldığı için direkt beni vurabilecek. Bu birinci kodumuz. İkinci kodumuza geçiyorum arkadaşlar. Gecikme ve takılma. Bakın arkadaşlar, bunu herkes soruyor. Gidiyorum, bir anda ge- gecikme oluyor, karakter takılıyor, bir iki şey geri geliyorum. Ateş yiyorum, mermi gibi yiyorum, anlık olarak takılıyor. Evet arkadaşlar, G C nokta buffer iki bin kırk sekiz yapıştırdığınızda bu anlık olarak, yani anlık olaraktan kastım bu gidiyor arkadaşlar. Bu kodlar ise belli bir süreden sonra arkadaşlar tekrar yazmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. İşlemci önceliği. Bu kodunuzu alıyorsunuz. Buraya yapıştırıp bastığınız an, ki ben de şu an yazılı. Bastığınız an arkadaşlar sisteminizdeki, şimdi arka planda açık olan şeyler de olabilir. İşte Discord olabilir, işte başka bir şeyle uğraşıyor olabilirsiniz. Bütün önceliği Rust oluyor. Yani diyor kardeşim Rust dışında başka bir şey oynama. Gel Rust'ını oyna. Diğer işlerini sonra hallet. Bu şekilde. Diğer bir kodumuz ise arkadaşlar pol. Bakın pol burada üç tane çıkıyor. Bunlar sırasıyla arkadaşlar hepsini yazın. Bunlar anlık olarak, anlık olaraktan kastım F P S'inizin daha iyi olmasını, daha temiz olmasını sağlıyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi yüz on altı görüyor musunuz onu da bilmiyorum ama ben de açık. yüz on altı yüz yirmi beş arası bir F P S alıyorum. Şu an arkadaşlar bu videoyu çekmeye başladığımda yaklaşık olarak yüz on doksan ile arası bir F P S alıyordum. Zaten Discord hesabımda bunları ben paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar yaklaşık olarak bir, e, yüz on desek yüz otuza çıktık. yüz, yani yüz otuz değil de yüz otuzda anlık olarak kalmıyor. yüz yirmi beş yüz yirmi sekiz arası bir on beşlik, on beş F P S'lik bir, e, artış sağladık. Şimdi ben bin altı yüz altmış Ti bir ekran kartı, on altı gigabayt RAM, Ryzen beş üç bin altı yüz X serisi bir işlemci kullanıyorum.
Benim için ideal mi? Gayet ideal. Fight'larda herhangi bir oyunda takılma yaşıyor muyum? Hayır, yaşamıyorum. Benden çok çok daha iyi sistem olan arkadaşların en büyük şikayeti ya sistemim benden kötü değil, benimki senden daha iyi ama senden daha az F P S alıyorum. Takılıyorum. Ölünce drop giriyor. Ölüyorum, bilgisayar git kilitleniyor. Arkadaşlar <laughs> bu kodları, bu yaptığım ayarları yaptığınız sürece Rust'ta daha iyi F P S almaya başlayacaksınız. Tekrar söylüyorum. Rust'ta en önemli noktalardan bir tanesi S S D, RAM, işletim sistemi, ekran kartı. Yani sunuculara geç giriyorsun, S S D'in yok. Sunucularda girdikten sonra takılmalar, droplar yaşıyorum, RAM. Çok arkadaşlar on altı gigabayt RAM kullanıyorum. on dört küsür gigabayt şu an Rust diyor. iki gigabaytlık boş alan var. Yani alt tab'tan, e, Discord falan derken zaten Discord da şu an bu aralar çok yemeye başladı. Yani ortalama arkadaşlar on altı gigabayt RAM'in hemen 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 hepsini, e, zaten Rust sömürüyor. Ya on altı gigabayt RAM benim düşüncem, benim tahminim, böyle update'ler geldiği sürece yaza kadar on altı gigabayt RAM'ler bile artık iş görmemeye başlayacak. Diğer bir en büyük etken işlemci arkadaşlar. Çekirdek sayınız, işletim işlemci ne kadar iyi olursa Rust'taki performans, C P U kullanımı o kadar daha iyi olur. Yani sisteminiz de burada birazcık önemli. Şimdi bazı şeyler vardır. Gerçekten tamam, evet doğru, adamın sistemi iyi ama bazı küçük ufak tefek ayarlar gerekiyordur ki daha iyi olsun. Ama şimdi bazı işlem, işletim sistem, şey, işlemci şeyler var, bilgisayarlar var. bin otuz mesela. Yani Rust tamam, bundan bir iki seneye kadar bin otuzda oynayabiliyordun ama şu an bu ayarlar bin otuzu bile bir sene götürebilir. Benim tahminim, benim düşüncem. E, tabii ki Rust her ay öyle bir update getiriyor ki iki üç F P S kaybımız oluyor. Ekran kartı arkadaşlar. Yani minimum ekran kartınızın yani dört gigabayt bile şu an yeterli. altı gigabayt bile şu an ucu ucuna yetiyor diyebilirim ki kendi ekran kartımdan yani. O sebepten arkadaşlar bazı şeyler evet ülkemizin ekonomisi gereği her şey hemen olamıyor. Her şey istediğimiz gibi olamıyor ama bilgisayar konusunda bildiğiniz gibi her şey dolar endeksli olduğu için e, umarım bu anlattıklarım, e, işinize yaramıştır. Anlattığım F P S artışını sağlamışsınızdır. Oyununuz tost makinesi gibi değil. Benim değil daha doğrusu. Benim görmem gereken ideal şey bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey piksel piksel değil. Her şey, e, benim istediğim gibi. Mesela sandık detayı falan gayet benim istediğim gibi. O sebepten arkadaşlar benim burada yapmış olduğum ayarları birebir yaparsanız alacağınız grafik, alacağınız görüntü bu şekildedir. Ki tabii E, sizler kendinize göre iki üç küçük detay da ekleyebilirsiniz. Yani bunları bu şekilde test edip kullanabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Diğer bir konu ise arkadaşlar, konuyu videoyu kapatmadan önce A M D ekran kartı kullanan arkadaşlar için ise arkadaşlar, inanın daha önce hiç A M D kullanmadım. Ancak A M D kullanan bir arkadaştan e, güzel bir grafik ayarı bekliyorum. O da A M D'nin son çıkan serilerinden kullanıyor ve Rust oynuyor. Onu videoya koyamadım. Eğer bunu kullanan A M D ekran kartı kullanan arkadaşlar varsa kesinlikle Discord'dan takip etsin. Bu videoyu paylaştığımda büyük bir ihtimal A M D'nin grafik ayarlarını da e, orada paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ya da benim arkadaşımın kullandığı grafik ayarlarını bir yabancı YouTuber tarafından gördüğünü söyledi. Eğer o kendisi bana yazılı veya şeyle atmazsa linkini atacak. Ben o paylaşan arkadaşın linkini sizlerle paylaşacağım Discord üzerinden. Umarım işinize yaramıştır. Umarım bu şekilde daha iyi F P S almışsınızdır arkadaşlar. E, demek istediğim şu arkadaşlar. Önemli olan anlık olarak F P S'in pat diye düşmemesi. yüz otuzdan doksana düşebilirsin, seksene düşebilirsin, altmışa kadar düşebilirsin ama bu senin oynayacağın oyunun drop'unu, gecikmesini, takılmasını sağlamasın. Temiz bir oyun olsun. Umarım herkesin işine yaramıştır. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gönül isterdi ki hepsini teker teker anlatayım. Zamanınızı da pek fazla almak istemiyorum. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.